yirmi iki Ağustos iki bin yirmi Akıncı Prototip bir insansız hava aracımızla sabah altı sularında, e, havalandık. E, bugün yüksek irtifa, e, tanımlama testini gerçekleştirmek üzere ha-, havalanmıştık. Geceleyin itibaren hazırlıklarımız devam etmişti. E, şu anda otuz bin fitteyiz ve yaklaşık yarım saattir bu irtifadayız. E, bu irtifada bazı denemelerimiz olacak. E, ondan sonra daha düşük irtifalarda da diğer, e, sistem tanımlama dene-, denemelerimizi tamamlayıp dönüp inmeyi planlıyoruz. E, vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.